Gözdenur Kaplan 22 yaşında ve 1,5 yıllık evli. Ev hanımı olan gelinimizin memleketi Ardahan.
Aslı Hünel'le Gelin Evi haftanın ikinci gününde Esenyurt'ta değerli izleyenler, Gözdenur Gelin'in evine konuk oluyoruz. Gözdenur Ardahanlı, kocası da Batmanlıymış. Bakalım bizi nasıl karşılayacak? Tabii ki hediyemi de aldım ve zili çaldım.
Hoş geldiniz Aslı Hanım.
Hoş bulduk. Bakalım dedim bizi nasıl karşılayacak? Hiç şaşırtmadın beni. Canım benim.
Ben yöreme sahip çıkıyorum.
Ay çok güzelsin kemerler. Efendim bu ne zamanları giyinen bir kıyafet böyle?
Bu eskilere ait bir yöresel kıyafet. Kına gecelerinde, düğünlerde eşimin yöresine ait bir kıyafet.
Evet, Batmanlı değil mi eşin?
Evet, Batmanlı.
Batmanlı. Ay bunu böyle kına gecelerinde falan mı giyiyorlar?
Evet, evet, kına gecelerinde, düğünlerde genelde giyiyorlar.
Ay çok güzel, bir dönsene şöyle. Çok güzel olmuşsun ablacığım.
Teşekkür ederim.
Maşallah sana.
Şöyle alayım sizi isterseniz.
Tamam. Hadi kapıyı kapat geçelim.